Aslan parçam. Aslan parçam. İyi olacak inşallah. Nasılsın? Gelin. Nasılsın? Heh. İyi olacaksın, iyi olacaksın. Heh, gel. Gel. Siz ne arıyorsunuz lan? He? Ne arıyorsunuz? Gel. Dur. Gel o abi o biraz yaşlı amca o. Bir de hasta amca. Siz bu yanına gelin. Heh, gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Gel karga yavruları. <laughs> Allah'ım sigara döner. Hı. Gel. Hı. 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 Tok mu karnınız? Bugün pazar. Heh. Ne oldu? Yemedin mi? He? He? Sevmedin mi? Hı. Ne oldu? Hı. Hı. <laughs> En tatlı yeri bura herhalde. Gel. Gel. Gel karga yavrusu gel. Gel. Ye. Karnın tok. Eski günlerine geri döneceksin, tamam mı? Hı.
Hı. Hı. Bu ayaklarının o uyuzluğun, uyuzluktaki şeyden böyle arkadaşlar. Hani kırığı çıkığı yok. Hı. Kırık olsa Allah korusun hiç basamaz. Hı. Ne oldu aslan parçam? Hı. Hadi bir daha gel. Gel bir daha yiyelim gel. Hı hı. Hı. İyi olacağım bak. Tamam. Gel. Neyle? Oo. Dur. Gel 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 gel. Bu ne lan? Vay kuzum vay, vay kuzum vay. Kuzum vay. Dur. Gel gel şu an bakayım gel. Hı. Gel gel gel. Sen ye. Sen sen ye de sen şey diyeceksin, iyi olacaksın sen. <laughs> Cana geldi bizim. Cana geldi. Bir dedenizi bir dımıştırın dedenizi. Ne lan? Heh. Heh. Gel. Oo, oo. Bunlar ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Yıllarca böyle çoban köpekleri doğurtuluyor. Anladınız mı? Vay kuzum vay, vay kuzum vay. Vay kuzum vay. Vallahi o süt mü? Gel, gel bakayım. Gel.
Gel. Buraya bırakmışlar. İnşallah alışır. Arkadaş oluruz. Ama ee, yani göğsünü taşıyamıyor ama ya bak oturdu. Ama kanser. Ama süt desem böyle süt olmaz. Gel. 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 Bakın. Vay. Şey de olabilir. Hani bebeklerinden ayrılıp da atılmış olabilir. Süt de olabilir ama ben böyle dolu bir şey hiç görmedim böyle. Yani neredeyse yere değiyor. Ya.